Gerçekten öyle, inanın. Eh, hadi kalkalım çocuklar. Hülya, çok geç kalma. Yarın sabah erken yola çıkacağız.
Merak etme Belkıs abla.
Sana iyi yolculuklar. İstanbul'da görüşürüz.
Seni şimdiden özleyeceğim.
Hemen peşinden geliyorum. Üzülme, bir ömür boyu beraber olacağız. İyi yolculuklar sevgilim.
Hoş geldin kızım.
Anneciğim!
Nasıl, iyi eğlenebildin mi bari?
Hem de nasıl? Babacığım!
Hoş geldin kızım. Belkıs nerede, yalnız mı geldin?
Kapıya kadar getirdi. Çok selamı var size.
Aleyküm selam.
Anne!
Ah canım, hoş geldin yavrum.
Hoş bulduk anneciğim.
Erkut, nen var oğlum?
Seviyorum anne.
Kimmiş bu şanslı kız bakayım?
Yakında tanıyacaksınız.
Hey, evde kimse yok mu? Hanım, Erkut gelmedi mi hala?
Buradayım baba, geliyorum.
Tatil bitti. Boş durmak yok artık. İş ilgi bekler. Senin aldırdığın bile yok. Oysa her şeyi benden sonra sen idare edeceksin.
Canım daha genç delikanlı. Zamanı gelince o da gerekeni yapar.
Genç delikanlı tabii. Bir şey demiyorum. Gezip eğlenecek, hayatın tadını çıkaracak ama iş konusunda da titiz olacak. Bu dünya kurtlarla dolu. Adamın lokmasını ağzından kaparlar sonra. Amcanla bir aile şirketi kurmaya karar verdik. İkimiz sermayemizi birleştirip büyümek istiyoruz.
Ne o? Piyango bileti mi aldın bey?
Bir umuttur be hanım. Kırk yılda bir alayım dedim. Bakarsın çıkıverir.
İşimiz piyango biletlerine kaldı. Oğlum Libya'dan arada sırada para göndermese halimiz nice olurdu kim bilir.
Doğru, doğru. Bu zamanda üç aylık emekli maaşıyla geçinmek mümkün değil.
Hülya, kim geldi?
Belkıs abla anne.
<laughs> Hayırlı akşamlar.
Hayırlı akşamlar, girsene kızım.
Gideceğim, geç kaldım. Şöyle bir uğrayıp hatırınızı sormak istedim. Hala iş arıyorsun değil mi Hülya?
Tabii, çalışmam lazım Belkıs abla. Eve bir katkıda bulunmam şart. Böyle olmuyor.
Tamam. Yarın ben bir araştırma yapar, bir sekreterlik işi de sana bulurum.
Hı hı.
Demek kızım sekreterlik yapacak ha?
Lise mezunu başka ne yapabilir ki?
Öyle. Hadi hoşça kalın.
Güle güle kızım.
Otursaydın be abla.
Başka zaman.
Ne iyi kız şu.
Kızım bak şu ilana, sekreter aranıyormuş.
Ver bakayım. Hmm, yarın gidip bir bakayım.
Tam aradığım sekretersiniz Hülya Hanım. İşe alındınız.
Teşekkür ederim. Emin olun sizi mahcup etmeyeceğim efendim.
Eminim. Hemen başlayalım. Buyurun.
Ne olur yavaş sür.
Beni sevdiğini söylemezsen daha da hızlı giderim.
Tamam tamam, peki seni seviyorum.
Ah şöyle, şimdi oldu. Ne var senin?
Bir iş buldum, para kazanmam lazım. Mecburum.
Çalışmak, çalışmak. Boş ver, benim gibi olacaksın. Ekmek elden, su gölden.
Zamanı gelince sen de çalışacaksın. Hep babanın eline bakacak halin yok herhalde.
Annem konuşuyor sandım. Ben masallardaki karınca değil, dalgasını geçen Ağustos böceğiyim. Bütün yaz cır cır öten Ağustos böceği.
<laughs> Peki kış gelip, kar yağıp, yiyecek bulamayınca ne yapacaksın? Ne yiyeceksin Ağustos böceği?
Ben de gelir seni yerim.
Çocukların bu boya gelecekleri hiç aklına gelir miydi Türkan?
Ya öyle. Babalar hiç konuşmuyorlar, farkında mısın? Ne olabilir?
Evet, önemli bir şey olmalı. Ne acaba?
Acaba abi, düşünüyorum da.
Ben de.
Aynı şey değil mi?
Kardeş çocuklarının evlenmesi sakıncalı diyor gazeteler ama.
Laf! Yabancı ile evlenirlerse sermaye dağılır. Oysa sermayelerimiz bir araya gelirse çok büyürüz. Ortaklığımız pekişir.
Buyurun efendim.
Ee, bir mektup yazdırmak istiyorum. Otur şöyle.
Yaz bakalım. Sayın Takımsan Yönetim Kurulu Başkanlığına. Son mektubunuzdaki teklifi olumlu bulmakla birlikte, Uzman Holding'in teklifi daha cazip gelmiştir. Uzman Holding, memleketin en büyük kuruluşu olduğu için kârı ön planda tutmamaktadır. Bu yüzden anlaşmamızın mümkün olamayacağını üzülerek bildirmek zorundayım.
Aa, manyak! Ben de iş buldum diye seviniyordum, ne aptalım!
Hoş geldin Hülya.
Hoş bulduk Belkıs abla.
Hayrola? Bozuk gibisin, memnun değil misin patronundan?
Sorma abla. Ben daktilo yazarken adam eğilmiş bacaklarıma bakmaz mı? Tepem attı. Dosyaları kafasına fırlattım.
Ufak tefek şeylere kulak asmayacaksın. Görmezlikten geleceksin.
Yo, olmaz. Dayanamam ben.
Bir sekreter adama karısından daha yakındır. Çünkü sabahtan akşama kadar günün her saati onunla beraberdir. Bütün sevinçlerini, üzüntülerini, başarılarını, yenilgilerini onunla paylaşır. Aklını kullanıp adamı idare edeceksin.
Anlaşıldı. Ben bu sekreterlik işini yapamayacağım. Namuslu, dürüst bir patron bulursam çalışırım. Yoksa çalışmam.
Dur bakalım. En iyisi ben seni Mustafa Bey'e göndereyim.
Sen Belkıs'ın gönderdiği Hülya'sın değil mi?
Evet efendim.
İşe alındın. Geç o masanın başına. Hemen işe başla.
Baş üstüne beyefendi.
Sen yeni sekreter misin?
Evet efendim. Siz kimsiniz?
Ben buranın klinik şefiyim. Başhekimle görüşmek istediğimi haber ver bakayım piliç. Beş numara.
Beyefendi, klinik şefi geldi, görüşmek istiyorlar. Sizi bekliyorlar.
Sen de çıkışta beni bekle. Bakalım göründüğün kadar tatlı mısın?